Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyuna en son eklenen ücretsiz efsanevi karakter Buzz Işık Yılı'nı altın ikiye kadar getirdim ve bu videonun sonunda altın üçe ulaşıp karakterin oyuncu ünvanını sizlerle birlikte alacağız ve geriye kalan bütün ödülleri de tabii ki toplayacağız. Ustalık videolarını yapmak bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Bu yüzden videonun başına bu seriyi izlemek istiyorsanız ve keyif alıyorsanız beğeni atmayı unutmayın. En az bir iki bin beş yüz like yapalım ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu karakterin ustalığını dokuz yüz ila bin yüz kupa arasında kasıyorum arkadaşlar. Karakterin bin yüz kupaya ulaştığı zaman tekrar dokuz yüze düşürüyorum ve tekrardan kasmaya başlıyorum. Bakalım şu anda dokuz bin dokuz yüz kırk puandayız. İlk olarak on bin puana ulaşacağım. Buzz ışık yılıyla birlikte maçımıza girdik. Şu anda uzaktan vuran moduyla birlikte oynuyorum arkadaşlar. Yani uzaktan vuran modu tabii ki map açık olduğu için daha faydalı burada. Hocam iki kişinin arasında başladık. Çok güzel olmadı. Karakterin üç farklı modu var. Bu üç farklı mod da farklı farklı haritalarda çok işinize yarıyor. Hani hepsi birbirinden güzel diyebilirim. Bu harita açık olduğu için tabii ki diğer iki modla birlikte daha rahat oynayamıyorum abi. Bu modla oynayabiliyorum. Bu yüzden bununla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Sigma Bey, yolumuza devam edeceğiz. Ben ortadan varsa yük almak istiyorum yani. Seninle falan uğraşamam şu anda. Bana yük lazım. Evet, orada bir bazlama arada kalmış. Brock oradan ona ulti attı. Brock'u bir keselim o zaman. Selamünaleyküm. Oto spam.
I'd call that a success.
Oto spam ke. Geçmiş olsun kardeşim. O Janet oynayacağım da ben, bak o şey de orada. Evet yani tehlikeli hocam. Tehlikeli işler. Ama o da öldü bu arada. Sen de öldün dostum. Sen de öldün. Tamam, o da gitti abi. Allah rahmet eylesin. Lobiye selamlar. Selam milletin lobiye. Kardeşler. beş kişi kaldı. üçü burada ya. Bu çok arada abi. Ben Leon'un sırtını sıvazlayıp şu adama doğru itlemek istiyorum sadece. Şuradan vurduk bir tane. Şuradan bir tane daha vurduk yine.
Complete.
Şöyle bir ultiyi biraz yedi hocam. Bir tane daha yedi ve bayıldı. Tamam, son dörde girdik. Zaten ustalık puanımızı şu anda aldık. Yani ben normalde ilk dörde girdiğim zaman kendimi yine gaza salıyordum arkadaşlar ama videoda hocam çatır çutur affetmem. Birinci olacağız. Videoda dördüncülük yok. Şu anda hiper şarjım da var. Benim kafam rahat ya. Beni kesebilecek birisi bence şu an haritada yoktur diye düşünüyorum. Sigma Bey, siz hala yaşıyor musunuz ya? Şaşırttınız beni. Evet, onu da hemen bir bayılttık. Bir tane Angelo'muz var. Diğeri de şurada. Evet, pusan adam <laughs> diyecektim. Tam da pusan adam demeye kalmadan adam çıktı. Hiperi basıyorum ben abi. Hocam çok fazla sağ sol yapan bir vatandaş. Şöyle bir tane vurmak istiyorum hemen. Evet, bir ulti geldi. Hani kanki. Oo, neyse tamam. Yani son vuruşu atarım. Ulti denk gelmedi ama son vuruşla birlikte yakaladık. Bu savaşla birlikte on bin puana ulaşmış olduk. Geriye sadece altı bin puan kaldı. Hmm, yine sol taraftan başlattı bizi. üç tane buzz ışık yılımız mevcut. Yukarıda Max, altımızda da Colt karakteri var. Colt'um. Biraderim sana dibine kadar oynarım. Kusura bakma ama. Evet, aksesuarını da bastı.
Hocam yani bir mermi vurdum sadece, bu kadar kaçmasaydın. Sen bana daha çok vurmuştun ya. Gelseydin üstüme. Neyse ben şu anda bu V S'ye girmek istemiyorum abi. Kutu topluyor millet. Biz yani millet kutu toplarken senle benim V S'ye girmemin hiçbir manası yok. Ben bunları toplayacağım. Ver bana şunu hemen. Hemen şuradan bir... O kimse gelmeden alayım ben bunları. Tamam üç oldu. dördü de ver bana yeter. Vallahi dört yeter. Tamam kimse gelmiyor. Bunu da aldım. Tamam şimdi naneyi yediniz hocam. Karşıma çıkmayın. Karşıma çıkmayın. Önüme çıkana bin tekme. Hani burada mısın? Hani orada değil. Tamam. Hmm, sana bir tane vursam. Kafamıza bir meteor oyunu. Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Cesaretli bir vatandaş yani. Benim burada olduğumu bile bile buralarda oynamaya çalışması bilemedim yani. beş yüküm var hocam. Boş değil. Hocam boş değil. Sen o adamı rahat bırak kardeşim. Beni bir... Evet beni bu adamla baş başa bırak diyecektim. Adam bayılmış bile yani hocam. yedi tane yük oldu. Crow'cum sağ olsun. Yani bizim için adamı yordu bayağı bir. Abi birbirlerini kestiler. Ulan birbirlerini kestiler. O yükler galiba Crow'un orada öldü onlar ya. Crow o yükleri sanki alacak gibi arkadaşlar. Aşağıdaydı ama onlar. Evet Crow aldı o yükleri. Muhtemelen aldı. Şimdi bir tane Kit var. Bir tane Crow var. Crow artık yok da diyebiliriz. Hep arkaya mı fake vereceksin kanka? Bu mudur hocam? Hocam bu mudur gameplay? Kalkan kurtardı adamı. Peki. Aa kurtaramamış kalkan. Hitom ne haber? Hitom atlayacağım mı? <laughs> Beni şöyle bir ultiyle keseyim ya. Aga be, ultinin sonuna doğru atlamış oldu. Bu maçla da birlikte şu anda on bir bin puana ulaştım ve geriye sadece beş bin puanımız kaldı. Aa, aşağıdan başlattı bu sefer. Oha Shelly ile girmiş lan adam. Adam yürek yemiş arkadaşlar. Shelly ile bu haritaya da biraderim. Yani gerçi aksesuarı falan var. Belki de ona güvenerekten girdi ama şöyle bir... Aa. Oğlum orada adam var lan. Oğlum oynasanıza birimize. Alo. Lily versus Shelly. Lily... Ya basmayın şunu artık ya. Yeter be. Gına. Vallahi gına geldi ya. Ben bunu alıyorum ya. Aksesuar basıp şuradan gelebilir o, biliyor musunuz? Ya yapar o hareketi hocam. Lily'den şu an beklenen hareket o çünkü. Lily kaybolmuş ama sanırım. Sanırım kaybolmuş. Shelly ne diyorsun? Lily kayboldu mu? Evet Shelly bu arada hani o aksesuarı kullanmadan. Oha lan. Bak bu hareketi yapmasını bekliyordum ben de işte. Tam olarak senden bu hareketi bekliyordum. Shelly ile bu haritada böyle oynanır maksimum yani. Daha fazla oynanmaz da. Dostum işte uzaktan vuramıyorsun bak. Girmesen daha iyiydi hocam. Neyse ben şunu da bir alayım. Teşekkürler. Bizim Lily çalışıyor bu arada. Lily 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 Lily. Tamam o öldü abi. Allah rahmet eylesin. Hocam ilk dörde girdik şu anda. Şimdi Buzz ışıkyılı. Öldüm mü bro? O yükleri alırsam birinci olurum. Tamam çok güzel. Başkası da salça olmadı. Peki şurada biri var mı? Burada biri yok. Tamam girmeyeceğim ama ortada birisi varsa üstüme atlayabilir şu anda. Bir Leon da varmış maşallah. Şimdi bize burada Lily sıkıntı çıkartır. Lily'yi bir araya doğru bir sıkıştıralım ha. Ne dersiniz?
Ama Leon sen de bak kafana meteor falan yiyorsun, sana oynayacağım ha. Evet, bir aksesuar geldi. Bana doğru geleceğini hiç zannetmiyorum ama Leon'a doğru gitmiştir o, evet ya. Ama ona da odak atmak istemiyorum. Leon'um sen de uzaklaşıyorsun yani. Madem seni araya alalım kardeşim. Bunu sen istedin. Leon bunu sen istedin. Klon basıyor. Tamam, bir tane vurduk ona, o yeter o. Şöyle bir tane de Lily'ye vuralım. Tamam, siz V S atın çocuklar. Ama hemen hile yapıyorsun ya. Böyle olmaz ki. Aha, yan yana denk geldi. <laughs> Hocam şansın yok be. Vallahi diyorum bak yok. Bir tane vurdum. Bak ulti basmıyorum bile sana. Ulti basmadım bile. Bak, hiperim falan da duruyor yani. O kadar. O derece. on iki bin puana da gelmiş olduk arkadaşlar. Geriye artık sadece son dört bin puanımız kaldı. Haydi bakalım, dördüncü elimiz oldu artık bu arkadaşlar. Dördüncü elimizle yolumuza devam ediyoruz. Peki etrafıma... Ayda dur. Bak oynarım sana da yok yani hocam. Olmaz. Olmaz hocam. Önce yük. Sen ne alaka Çak birader, Çak'la girmiş adam ya. Bir de iki adamın arasına gittik şu. <laughs> Neyse tamam dur, bu Çak buradan gitti. Çakım görüşürüz. Sana kolay gelsin. Ortaya bir dükkan açacaksın gibi geliyor. Sen o dükkanı bir kuruver. Ben birazcık yük toplayıp hemen sana geliyorum. Ama birazcık yani. İki hocam bitti bu kadar. Benden bu kadar yani. Daha fazla. Aa. Oğlum adam bir şey yapıyordu lan orada. Ayıp değil mi oğlum? Adam oraya bir dükkan açıyordu. Açamadan patates oldu herif. Vallahi yapacak bir şey yok. Crow'um? Crow'um ne haber? Oyda buraya gelme ama bak bu nasıl meteor atışı ya? Buraya böyle meteor atmamalısın dostum. Ha, bu adam öldü bu arada. Aynen.
I'd call that a success.
Crow beni çok rahatsız etmeye başladı. Şöyle bir tane vurdum. Şöyle bir tane daha. Bir tane. Tamam, onu vurdular. Onu vurdular. Aşağıda bir Pearl daha var. Pearl onu aldı. Tamam, bizim rakibimiz ortadaki Buzz ışıkyılı karakteri bu arada. Onu size bir söyleyeyim. Ama yani yanlış mod var bence onda. Onu biz rahat kesebiliriz gibi de geliyor bir yandan. Abi de yedilik şey çıktı. Bak ne oluyor ya? Hocam iki o ortadaki adam. Gerçi ortadaki adam vursa bunu çok sıkıntı. Bu sefer acayip yük kasılacak. Birader. Ne haber? Sen niye bana oynuyorsun ya? Bir dur be kardeşim ya. Sana bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Dördüncü nerede ayıptır sorması. Gerçekten çok manasız. Evet, burada olması lazım diyecektim ya. Her yere baktık çünkü hiç mantıklı değil. Bizim adam ölmüş bu arada. Şöyle şuraya doğru. Tamam, şuraya doğru atalım kardeşim. Fark etmez. Şöyle bir dümenden dur, yansın adam. Yansın istiyor ama ölmeyecekti lan. Yanarak kesecektim adamı da. Neyse tamam, vuruşu yapalım arkadaşlar. Yoksa ölmeyecekti adam. Bu maçla da birlikte on üç bin puana ulaşmış olduk. Geriye sadece üç bin puanımız kaldı. Sağ aşağıdan başlattı bizi. Ulan üç tane adam doğuyor burada. Bir tane yük atmadı bu arada. Evet, sıfır yük yani. Hocam bir tane insan yük atmaz mı ya? Ayıptır. Şu Penny'e bir vuralım o zaman. Kardeşim yeni kostümü de çekmiş oradan. O genç yetenek. Genç yeteneği keşfedelim hemen. Bakalım genç yetenek mi?
Hocam selamünaleyküm. Çok da bir yanlış anlama ama ama bak kalkan basma kardeşim. Öldün işte. Çok da bir genç yeteneklik uymamış hocam. Kusura bakma. Biraz daha çalışman lazım. Selamünaleyküm kardeşim. Şöyle bir gideceğim ya. Gereksiz bir... Oh öldü o. Tamam o öldü. Ee, ben de mi öldüm? Ben ölmedim değil mi? Yani o kadar vurmaz diye düşünüyorum. Güzel vurmadı. Yani iki kişi kestik ama sadece üç yükümüz var ya. Sadece yükleri oynasam aslında daha fazla kasabilirdim ama yani böyle kile oynayınca da bazen yük kasılamayabiliyor. Selamünaleyküm. O kaç tane kasmış hocam? üç hite bizi öldürüyor. Hocam senden üç hit yemeden seni keseriz gibi geliyor bana. Penny'cim sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sen ne düşünüyorsun? Aa, birilerini kesiyor. Burada değil. Burada değil hocam. Birilerini kesiyor. Nerede o zaman? Selamünaleyküm. Öldü bu arada. Öldü öldü öldü. Öldü. Öldü hocam öldü. Aa, ulan o da tarete mi öldü? Aga be. Oradaki yükü gördüm ama oraya kadar vallahi hiç gidemeyeceğim arkadaşlar. Ben bu adamı fake vere vere keseceğim. Hop. Birader sende varsa bende de var. Şöyle bir ye bak şöyle bir yedin, şöyle de iki yedin, tamam bitti, okey. Bu kadar. Finito. Bu maçta da birlikte on dört bin puana da ulaştık arkadaşlar. Geriye artık sadece iki bin puanımız kaldı. Nereden başlatıyorsun bu sefer? Hmm, buradan sağdan ortadan başlattı bizi. Aşağıda ne var oğlum? on üç bin beş yüz Primo mu o? Evet Primo bu arada. Primo'cum. Kardeşim sen onu al. Hadi seninle uğraşmıyorum. Yazık günah sana da ya. Bu haritaya Primo ile girilir mi hocam ya? Adam birinci olması yok mu peki? Bence yok yani, pek zannetmiyorum. Bütün millet ölürse de yanlış anlamayın ama ben o Primo'ya hocam ölmem. Aksesuarım biterse ölebilirim sadece. Aksesuar bitmezse niye öleyim ki ben o adama? Selamünaleyküm. Hemen aksesuar bastı kaçtı ya. Bir dur, daha karpuz kesecektik kardeşim. Böyle ikinciyi de yersin. Sen de yedin. Sen de ikinciyi yedin. El Primo is here. Şöyle bir ulti. Uf, çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum onu ve patates. Tamam, çok güzel. Yani Primo'ya <laughs> ölmem demiştim hocam. Uyarmıştım, söylemiştim Primo'cum. Sen duymuyorsun ama galiba. Oyun içerisinde duyma olmadığı için. Doğaldır hocam. Şöyle yedinciyi de alıyorum. Bak Angelo az önce vurdum ya. Bu sefer vurursam tek yiyebilirsin. Aa, gerçi onda altı bin sekiz yüz can var. O kadar da vuramam. Ya pozisyonum güzel. Şu an yerlere rushlayayım mı ya? Hadi rushlayalım ya. O kadar yük yaptık. Boş beklemeyeyim abi. Selamünaleyküm. Zıpla. Tamam zıpladım ve içine giriyorum yavaş yavaş. Farkındasın değil mi? <laughs> Tamam. Aa, buradaki adamlar kalmış sadece. Dur bakayım, ben oynamayacağım hiç. Tamam yeter. <laughs> Yeter. Bonnie vuramıyor arkadaşlar. Ne yapayım Allah Allah. Selamünaleyküm. Şöyle bir ultiyi de al bakalım. Kolay bir birincilik buradan da gelmiş oldu. on beş bin puana da buradan ulaşmış olduk arkadaşlar. Artık geriye sadece son bin puanımız kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Buzz ışık yılı ile birlikte artık son elimize kadar gelmiş olduk arkadaşlar. Bakalım şuradan şöyle iki ülke oynarım hocam ben o zaman. Serisinden oynadım. Serisinden bir tanesini aldım.
Hocam sen oto bastın galiba diye yorumladım. Gerçekten kötü bir aksesuardı yani. O, o, o şekilde gitmemeliydi sanki. Bunu da ben alırsam... Aksesuarı var. Tamam, bende de aksesuar var birader. E sende varsa bende de var. E aksesuarın da yok artık, kaçamayacaksın. E kaçamayacaksın dostum. O aksesuarınla artık beni kesemezsin yani. Sana vurdum ben. Sakin ol şampiyon. Şampiyon sakin ol. Şimdi ortaya bir oynayalım. beş kişi kaldı lan. Eyvah eyvah. Millet çabuk eridi. Bu yüzden fazla yüklü bir vatandaş olabilir. O bize birazcık problem çıkartabilir diye düşünüyorum. Melodicik. Bu tarafa doğru kaçsana ya. Şuradan bir tane vurayım bayıl. Direkt. Nasıl fikir? Brom nasıl vuramadın onu? Tamam, ben buradan dahil olayım artık. Dahil olma vakti geldi. Tamam, bir tane daha vurdum. Tamam. Crow'a bir tane şuradan bir vuralım. Crow'a şöyle bir tane daha. Uuu, çok güzel öldü adam. Adamın ölüşü bayağı iyiydi. Şöyle senin ölüşün de bayağı bir iyi olacak. Bak aksesuarının gittiği noktaya doğru attım bu arada adamın. Adam hayatının şokunu yaşamış olabilir o yüzden. Hocam şöyle bir... Ama adam geriye kaçarak oynuyor. Bak hocam ben bu şartlar altında, altında çalışamam. O zaman ben de geriye kaçayım yani. Oynamayalım. Şöyle bir. Şöyle bir hocam. Tamam. Şöyle de iki. Aynen geçmiş olsun. Ulti gitmeyecek diye ultiyi yine atmadım. Bu maçla da birlikte şu anda on altı bin puana ulaşmış olduk arkadaşlar. Ve sıra geldi en güzel kısıma. Buradaki bütün ödülleri sizlerle birlikte toplayacağız. İlk olarak şuradan bir bin altınımı almak istiyorum. Şöyle beş yüz güç puanı kaynak olarak fazla değil. Burada çünkü ekstra iki tane rozeti bulunuyor bu karakterin. Hocam böylesi daha iyi olmuş zaten ya. Karakterin rozetlerini alalım yani. Kaynak zaten yeterince alıyoruz diğer ustalıklardan. Sinirli rozeti buradan aldım. Bir tane de ağlama koymuşlar. Tamam, ağlamayı da aldık. Bu arada bu ödülleri toplarken de siz de videoya bir tane hala beğeni atmadıysanız beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Şuradan oyuncu simgesini de aldıktan sonra sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanını buradan almış oldum. Şimdi hocam bunu profilde sergilememiz lazım. En sevdiğim savaşçıyı şimdilik yani değiştireceğim ben. Buzz ışıkyılı yapmak istiyorum bu karakteri. Daha sonrasında da savaş kartına da tabii ki ünvan olarak da sonsuzluk ve ötesine koyuyorum. Kameramı da kapattığım zaman savaş kartında bu şekilde gözüküyor. Profilimde de zaten bu şekilde yine aynı gözüküyor. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Karakter zaten gidecekti. Gitmeden direkt kasmış oldum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.